Kanalımıza hoş geldiniz. Dizi, film önerileri için bizi izleyebilirsiniz. Önerilerimizi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı, görüş ve düşünceleriniz için yorumda bulunmayı unutmayın. on Kore dizisi önerisiyle karşınızdayız. on numara Oh My Venus. Dizi çocukluk zamanından kalma bazı psikolojik yaralarından dolayı zor zamanlar geçiren, ünlülerin kişisel antrenörü Kim Yoon-ho ve lisede oldukça popüler biriyken zaman içinde aldığı kiloları ile başı derde giren avukat Kang Joo-in arasındaki romantik ilişkiyi konu alır. dokuz numara Father is Strange. altı kişilik bir ailenin normal bir hayat sürerken ünlü bir oyuncunun çıkıp o ailenin bir parçası olduğunu söylemesiyle hayatlarının alt üst olması anlatılıyor. Her karakterin hayatına ayrı ayrı değinen, bol bol güldürüp bazen hüzünlendiren yapım elli iki bölümden oluşan bir aile dizisi. sekiz numara Answer to nineteen ninety-seven. bin dokuz yüz doksan yedide liseli olan Busanlı altı gencin hikayesi anlatılıyor. iki bin on ikide mezunlar toplantısında bir araya gelen karakterlerimiz üzerinde geçmişleri anlatılıyor. yedi numara My Golden Life. Babasının iflası sonucu evin geçimini sağlamak zorunda kalan Sojina bir gün zengin bir ailenin kızı olma şansı yakalar. Ancak durumlar hiç de planladığı gibi gitmez.
altı numara Legend of the Blue Sea. iki bin on altı yapımı dizi iki farklı hikayeden ilerliyor. Biri geçmişte, diğeri ise günümüzde. Bir reenkarnasyon hikayesi içinde aynı kişilerin farklı zamanlardaki yaşamları anlatılıyor. Ancak daha çok günümüze odaklanan yapım, deniz kızıyla bir adamın masalsı aşkına tanıklık ettiriyor. Modern zamanda geçen fantastik romantikkomedi sevenler için izlemeye değer bir dizi. beş numara Two Worlds. En iyi dizi ve en iyi senaryo dalında ödül almış dizi birbirinin aynısı iki farklı dünyayı anlatıyor. Biri webtoon, diğeri ise gerçek. Bu iki farklı dünyada yaşayan iki karakterin aşkını anlatan fantastik bir yapım. dört numara What's Wrong with Secretary Kim? Lee Eun-jun başarılı bir iş adamıdır. Aynı zamanda oldukça narsist bir karakterdir. Kimsenin kendi kadar mükemmel olmadığını düşündüğünden yalnızdır. Tüm işlerini dokuz yıldır yanında çalışan zeki sekreteri Kim Mi-soo'ya yaptırır. Bir gün Kim Mi-soo işten ayrılmak istediğini söyler. Lee Eun-jun ne yapacağını bilemez ve onu kaybetmemeye çalışır. üç numara I Am Not a Robot. Yaşadığı olaylar yüzünden insanlara alerjisi oluşan Kim Min-gyu kimseyle ilişki kuramaz, kendini dış dünyadan soyutlamıştır. Tek ilgisi robotlardır. Bir gün Santa Maria adında bir ekibin üstün teknolojide bir robot tasarladığını duyar. Bu projeyle ilgilenen Mingyu, beğenirse ekibe yatırım yapacaktır. Santa Maria ekibinin başındaki Profesör Hong, robotu eski sevgilisinin yüzünü referans alarak yapmıştır. Robotta bir sorun çıkınca eski sevgilisini arayıp bir süre robotun yerine geçmesini ister.
iki numara Extraordinary You. Fantastik romantikkomedi türündeki dizi iki bin on dokuzun enleri arasına girmiş popüler bir yapım. Webtoon'dan uyarlanan dizi çizgi roman karakteri olduğunu öğrenen bir grup gencin etrafında döner. Dano bir çizgi roman karakteri olduğunu öğrenir. Dahası başrol bile değildir. Bunun üzerine yazarın kendi için yazdığı kaderi değil, kendisi için gerçek aşkı bulup yaşamak ister. Sıra dışı konusu, genç kadrosu ve kurgusuyla adından söz ettiren dizi, klişeleri eğlenceli bir şekilde dramatize ediyor. Fantastik gençlik dizilerini sevenler için heyecan dolu izlemeye değer bir yapım. bir numara Hotel Del Luna. Bir lanet yüzünden bin yıldan fazladır yaşamak zorunda kalan ve müşterilerinin sadece hayalet olduğu bir otel işletmek durumunda olan Manwol'u izliyoruz.